Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Ya dur da videoya başlayalım. Dur. Gülme. Gülme tamam mı? Hadi. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sevgilimle soru cevap yapacağım. Yanımda Pınar var. Pınar hoş geldin. Ya <laughs> Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün abi sevgilimle gençler çok merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Yanımda sevgilim var. Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum aşkım.
Evet arkadaşlar bugün çok merak ettiğiniz soruları cevaplayacağım. İşte en sevdiğin MSP YouTuber, işte en sevdiğin Mert Yurt, Mert Köse, işte prim için mi arkadaş mısın falan arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman yavaştan başlayalım. Aşkım ilk sorudan başla, ben yavaş yavaş cevaplayayım.
Tamam. Kaç yaşındasın demişler.
Arkadaşlar bunu zaten sürekli söylüyorum.
Ben cevaplayayım mı?
Cevapla.
12.
Evet arkadaşlar.
Buçuk.
Pınar doğru bildi. Pınar'ın bu yüzden hesabını gösteriyorum. Gidin arkadaşlar buna.
Hayır ya.
Gidin arkadaşlar buna 12 dediği için reportlamayın tabii ki de. Sizce ben güzel miyim? Tabii ki de güzelim. Bu durum ne?
Onu sen yaptın.
Hayır.
Onu sen yaptın.
<laughs> Neyse neyse tamam.
Ben MSP'ye girmiyorum bile.
Hı hı. Neyse arkadaşlar gidin yani imza verin Pınar'a. 17 yaşındayım bu arada. Haberiniz olsun.
O zaman bir soru daha gelsin.
Aynen.
Mert Kocaman'la kavga mı ettin?
Mert Kocaman'la arkadaşlar evet. Yani eskiden benim bir sorunum vardı onunla, bir arkadaşım şey için, ama şu an sorunumuz yok yani, barıştık arkadaşlar. Kendisi de iyi biri. Hani gidip ona da abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz videolarına. O kadar. Devam edelim.
Delim, hile videolarındaki hileler çalışıyor mu yoksa kurgu mu?
Arkadaşlar hile videolarındaki hileler kesinlikle çalışıyor. Bakın çalışması zaten yani size göstermem. Hani dediğim gibi arkadaşlar bakın buradan zaten bir sürü hile video attım kanalıma. Çünkü aktiflik artsın diye arkadaşlar, yani sizin için bu kadar aktiflik artsın diye şu an buraları keserim ya da kesmem bilmiyorum. Hani bakın arkadaşlar bunların hepsi zaten çalışıyor diye attım. Haberiniz olsun yani gidip onlara da like atabilirsiniz. Şunları bir kısayım, tamam. Yani arkadaşlar çalışıyor, kurgu olsa atmam, bazılarınız yapamıyor ama arkadaşlar yani bazılarınız da yapıyor dediğim gibi. Öyle. Devam edelim. Şunları kapatayım ha.
O zaman iki soruyu birden soruyorum bak sana. En sevdiğin kavga ettiğin MSP YouTuber'ı var mı?
Sor.
Veya çalıştı.
Kavga ettim MSP Tour, bir de en sevdiğim MSP Tour.
Evet.
Ha, tamam. Arkadaşlar en sevdiğim MSP Tuber Mert Köse, zaten ona devam ediyorum. En sevdiğim MSP Tuber arkadaşlar.
Allah arkadaşlar, hani ben şimdi ismini söyleyip prim vermek istemiyorum ama şu an yani arkadaşlar en sevmediğim msp YouTuber Zyrox tabii ki de arkadaşlar. Şaka
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
yapıyorum bu arada, Zyrox'u seviyorum. Ya şu an arkadaşlar yok yani, eskiden vardı ama şu an yok.
Duydum. Tamam. İnandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Yani şu an aynen yok. Sadece işte benle biraz kapışan şey var. Hani benimle aynı tarz videoları çekip böyle biraz bot basan bir arkadaşımız var arkadaşlar. Onun haricinde herkesi seviyorum yani. Desteklemeye de çalışıyorum o kadar arkadaşlar. Devam et. Bu arada buradan da alacağım.
Bu polis olayları hakkında şikayetler olmuş. İşte YouTube'u bıraktığını falan söyledim. Moralim bozuktu. Bunları neden?
<laughs>
Bak ne güzel soruyorum, gördün mü?
Harbi.
Bas konuşu da bas be.
Videoda izlersin cevapları. Neyse cevaplıyorum. Arkadaşlar YouTube'u neden bıraktım? YouTube aslında bırakmadım. Kanalıma 6 gün bir hafta ban geldi. Neden geldi? Hile videosundan geldi. 10 binlik kalıcı videom, yani 10K izlenen kalıcı videom silindi arkadaşlar. İşte o silindiği üzere bir hafta ban yedim YouTube. Yani her şey, hiçbir şey yapamıyordum. Monizm'den zaten cevaplarım, moralim neden bozuldu işte arkadaşlar. Adli olayları oldu. Hakkımda şikayet açıldı işte kanalda, nasıl diyeyim? Benim arkadaşlar kanalımda fake SS'ler yapıp işte dolandıran bir arkadaşlar varmış.
Vay pezevenk.
İşte onun hakkında gidip ifade verdim. Hani o kadar arkadaşlar. Adli falan polis olayları öyle. Evime 2 tane polis geldi arkadaşlar. Yani öyle. O yüzden böyle olaylardan dolayı YouTube'a pek video atamadım ve ban yediğim için atamadım. Böyle arkadaşlar. Devam edelim.
İleride Mert Köse'yi izlenme ve abone olarak geçebileceğini düşünüyor musun?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Mert Köse'ye geçeceğimi pek düşünmüyorum yani. Çünkü arkadaşlar kanalımın algoritması biraz kötü. Hani mesela MSP'de öneri giriyorum arkadaşlar. Mesela 2 saat sonra falan çıkıyorum. Hani çıktığım için arkadaşlar öyle bir geçecek gibi niyetim yok yani. Eğer çıkmasa MSP 1'de falan olsam belki bir şekilde izlenme veya like'da, yani like'da bilmiyorum da izlenmede falan geçebilirim belki ama zor arkadaşlar. Yani bu da sizin desteğinize kalmış ama geçebileceğimi belki ileride veya düşünmüyorum arkadaşlar. Yani öyle bir hedefim yok zaten, o da arkadaşım yani, sıkıntı yok. Yani o da bir olsun benim için fark etmez arkadaşlar. Ben iki olurum, sıkıntı yok yani. Ama iki olmak için hedefim var. Devam edelim.
Bot musun? Nasıl bu kadar hızlı gelişebildin?
Ha, tamam. Arkadaşlar bot değilim.
Herkesin merak ettiği o soru.
<laughs> Arkadaşlar bot değilim bu arada, haberin olsun. Nasıl bu kadar hızlı geliştim? Arkadaşlar benim bir arkadaş grubum var. Bu arkadaşlar canlı yayın yapıyor ve canlı yayınlarda bana gerçek abone kasıyorlar. Yani bana abone kastıkları için böyle hızlı gelişebiliyorum. Yani haberiniz olsun arkadaşlar, bot kullanmıyorum. Anca arkadaşlar yani ben kendim gelişmeyi seviyorum bakın. Bot herkeste olan bir şey, izlenme, like falan, yani onları istesem ben de yaparım arkadaşlar ama yapmıyorum. Çünkü yani 5000 izleyici ben de yaparım ama gerçek olmaz. Böyle ben gerçek izlenmeyi seviyorum arkadaşlar. Hani böyle kendim izlenmeyi seviyorum. Yani arkadaşlar 1000 kişi olsun, gerçek olsun, gerçek like, yorum, her şey gerçek olsun, abone gerçek olsun. Ben onları istiyorum arkadaşlar. Yani onlar olsun, bana yeterli. Yani bot kullanmıyorum, haberiniz olsun, bot falan da değilim. Bu kadar. Devam edelim.
Bu biraz sıkıntılı bir soru. YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun?
Ha, tamam. Arkadaşlar
Ha, tamam.
YouTube'dan asgari maaşı şu an yakın kazanıyorum. Yani haberiniz olsun, tam sayı vermeyeceğim. Yani asgari maaş 2800 arkadaşlar. Onu şu an yakın kazanıyorum. Hani 3000 mi 2000 mi falan. Yani arkadaşlar normal şu an benim sayımda benim kadar izlenen bir YouTuber şu an 300 falan kazanır normalde. Yani arkadaşlar biz tek kanaldan kazanmadığımız için yani şu an başka kanallarım da var. Onlardan da rahat bir yani şu an aylık gelirimi söyleyeyim arkadaşlar. 2000 civarlarında aylık gelirim. Ama arkadaşlar o parayı tek bana gelmiyor. Arkadaşlarımla falan bölüşüyorum yani. O aileme gidiyor. Başka şeye gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor. Yani pek bana bir şey kalmıyor. Bana kalan para arkadaşlar eğlenmek için 500 lira falan kalıyor yani. Onu da zaten yani o da başka yerlere gidiyor diyeyim arkadaşlar. Yani öyle, bu kadar. Devam edelim.
Prim için mi Mert'le arkadaşsın? Bunu sormuş muyduk?
Aa, cevaplayayım hemen. Arkadaşlar Mert Köse'yle prim için arkadaşlık yapmıyorum. Zaten ben 30K'lık YouTube kanalım varken Mert Köse'yle tanıştım. İlk başta arkadaşlar Mert Yurt'la tanıştım. Onun arkadaşı bu arada o da. Hani o da YouTuber'dı, ben de YouTuber'dım. Yani Minecraft videoları çekiyordum. Öyle arkadaşlar tanıştık. Hani ondan sonra benim kanalım kapandı. İşte ben de normal ara verdim biraz. İşte CSGO falan oynuyordum Mert Köse'yle. Mert Köse'nin Discord sunucusuna takıldım. Bu arada o da açıklama kısmında. Gelirsiniz yani. Yani arkadaşlar öyle prim için arkadaşlık yapmıyorum kesinlikle. Sanki kim abi birisiyle prim için arkadaş olur ki, ben onu <laughs> pek anlam veremem. Hani prim için değil arkadaşlar, zaten bir eski geçmişimiz var. Yani 2 yıllık arkadaşlık, ben sonra MSP videosu çekmeye başladım, bu kanalı açtım. Yani öyle arkadaşlar, prim için arkadaşlık yapmıyorum. O da zaten <laughs> yani öyle bir şey asla olmaz. Zaten real arkadaşım. Devam edelim. Başka soru var mı?
Oha, olmaz mı?
<laughs> Devam et.
Mete ile aranızda nasıl bir ilişki var?
Arkadaşlar xMetk MTL şu an arkadaşlar normal. Bunu da <laughs> nasıl sor lan, neyse. Arkadaşlar işte MTL aramızda hani normal yani arkadaşlar işte neden msp bıraktığını bu arada bilmiyorum, video falan atmıyor ama yani Gacha Life izleniyordu, Gacha Life atmış da hiç yani arkadaşlar yani tam konuşmadım onunla, haberiniz olsun, onunla en çok zaten Mert Köse arkadaş, ben pek fazla konuşmadım. Yani bu da böyle, devam edelim, başka var mı? Bu da son olsun, iki tane alacağım. MSP'den bakacağım.
<laughs> İki tane olsun o zaman.
Hı hı.
Asla yapmam dediğim bir şey yaptığınız oldu mu diyor ama bunu sen cevapla.
Ha tamam. Arkadaşlar asla yapmam dediğim yaptığım bir şey oldu. Ama hangisini söyleyeyim? Mesela arkadaşlar sizde olmuştur ya. Ama bu benim eskidendi ya. Neyse söylesem. Lan hiç de aklıma gelmedi ha. Vardı arkadaşlar, aklıma gelmedi. Ha asla msp tuber olmam diyordum. Yani yemin ederim bak asla msp çekmem diyordum. Hatta dalga geçiyordum ama. İşte arkadaşlara bakın. Before after yani oldum arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Sizleri eğlendirmek bizim görevimiz arkadaşlar. Siz de like atarsanız gerçekten çok seviniriz. Bu kadar yani, siz de bunlara cevapları yorumlar kısmında verebilirsiniz. Bu arada bu sorularda hani siz de verebilirsiniz arkadaşlar. Bu sorunun cevabını siz de yorumlara yazabilirsiniz kafanıza göre. Yorumlarda bu arada sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani daha da yazabilirsiniz. Bekliyor ki devam edelim. Bu arada iyiyim Sihirbaz. Sen nasılsın?
Pınar'ı gerçekten seviyor musun?
Çok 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 seviyorum. Şimdi MSP'den alayım. Abi yüzünü gösterecek misin?
Yok ya, göstermem.
<laughs> Yok. Arkadaşlar yüzüme 20.000 abonede göstereceğim sanırım ya da 25.000 falan. Eğer 20.000 olursam belki gösteririm, vlog falan çekerim eğer o kadar izlenmesi olursa. Hani böyle arkadaşlar, haberiniz olsun yani. Büyük bir çekiliş gelecek mi? Abi hiç MSP'yi bırakmak istedim mi? Evet. Video çekmeyi bırakmak çok istedim. MSP bırakmak da. Ama sizleri bırakmak istemedim arkadaşlar. Yani böyle. Büyük bir çekiliş gelecek mi? Evet kankam, yakında büyük bir çekiliş gelecek. Abi hesap çalındı kaç gündür ağlamaktan Oğlum MSP arkadaşlar bu kadar takmayın. Bu arada kandiliniz mübarek olsun. Geçmiş kandiliniz, Berat kandiliniz arkadaşlar. Hayırlı videolar kardeşim. Eyvallah kanka. Benim soru 1.80 Orayı okumayalım arkadaşlar. Orası tehlikeli. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kendinize gerçek adın ne? Sefa Arda. Böyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda istek listenizdeki hepinizi alacağım abi. Yorumlara msp adınızı yazarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Merak ettiğiniz sorulara eğer cevap verebilirsem ne mutlu bana. Veya yorumlardan yazabilirsiniz. Cevap veririm arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada yakında çekiliş videosu geliyor. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.